Evet, ben Amerika'ya taşınalı tam altı ay oluyor. Bu videoda Amerika nasıl bir yer, buradaki insanlar nasıl, yaşam nasıl, benim şu ana kadar gördüğüm, deneyimlediğim şeyleri küçük bir analiz yapmak istiyorum. Ben küçükken hep merak ederdim, acaba Amerika nasıl bir yer diye. O zaman sosyal medya yoktu. Hep böyle filmlerden gördüğüm şeylerle kafamda bir şeyler canlandırıp oluşturmaya çalışırdım. Ama biliyorsun ki hiçbir şey filmlerde gözüktüğü gibi değil. Bizim dizilerimize, filmlerimize baktığın zaman bile hiçbir şey gerçekliği yansıtmıyor. Ne oluyor? Yalıda işte aileler, kahvaltı, bahçıvanlar, şoförler, hizmetçiler. Halbuki böyle değil ama dışarıdan gören bir insan der ki Türkiye ne güzel, şöyle böyle. Ama hani gerçek olmayan düşüncelere kapılıyorsun. Amerika'da aynı. Burada herkes sabahtan akşama kadar çalışıyor. Ha, buranın avantajı zengini çok zengin, orta ve alt sınıfı da istediği bazı basit şeylere sahip olabiliyor. İşte en yeni iPhone'a sahipsin, araban var, kendi evinde kalabiliyorsun. Bunlar baktığın zaman basit ihtiyaçlar ve buradaki insanlar normal paralarla çalışıp normal asgari ücretler alıp bunlara sahip olabiliyor. Amerika'nın en büyük özelliği bu. Zaten buranın, Amerika'nın dünyadaki en çok göçmen sayısına sahip olmasının en büyük özelliklerinden birisi bu. Amerikan rüyasını satıp pazarlaması. Evet, burası fırsatlar ülkesi. Burada bir şeyleri oluşturmak mümkün. Birinci ve en büyük özelliği bu. Ve gördüğüm şey, evet, gerçekten çalışan bir şeyler başarabiliyor ama gerçekten çalışan. Şimdi benim gördüğüm, gözlemlediğim şey bu. Evet, buraya herkes aç bir kurt gibi geliyor. Karnı aç, ağzı kanlı, gördüğü her şeye saldırıyor. Sürekli çalışmak, para kazanmak istiyor ama doğal olarak insansın, belli bir süre sonra yoruluyorsun. İşte çalışıyorsun, geceni gündüzüne katmışsın. Geride bıraktığın ailen, arkadaşların, ülken var vesaire. Belli bir süre sonra özlem başlıyor. E birazcık da karnın doyuyor. Aldığın paralarla işte bir şeylere sahip olmaya başlıyorsun. E yeter bana mantığı başlıyor. Yani birçok kişinin o açlığının gittiğini görüyorum. Birçok insan görüyorum. Dünyanın her ülkesinden milyonlarca insan var burada. Beni çok motive eden, hırslandıran insanlar da var. Birazcık midemi bulandıran insanlar da var. İlk önce bulantıdan başlayalım. Tanıştığım Brezilyalı bir grup var. Bu grubun içinde bir iki senedir burada olan bir insan var. dört beş senedir burada olan bir insan var. yirmi senedir burada olan bir insan var. Dışarıdan baktığın zaman evet, bu insanlar kalkıyor sabah her gün işe, işe gidiyorlar, geliyorlar, çalışıyorlar. Kimisi DoorDash yapıyor, kimisi teknoloji firmasında çalışıyor. İşte kimisi az kazanıyor, kimisi çok kazanıyor ama gördüğüm bir şey var. Yani bu hayatlar bu şekilde devam ediyor.
E benim görünce dediğim şey, e ne oldu? Hepimiz buraya bir amaç için geldik. Ama belli bir süre sonra böyle bir yorulmuşluk içine girmiş insanlar. Şimdi baktığım zaman bu adam burada marinada lüks bir sitede oturuyor. Aylık tonlarca kira veriyor. Alkolü var, otu var. E, Coachella Festivali gelmiş. Hadi kankalar gidelim. İşte orada üç beş bin dolar masraf. Hayat bu şekilde geçiyor. E, zaman geliyor geçiyor. Bir bakmışsın on senedir buradasın. Hala aynı yerde böyle yaşayıp gidiyorsun. Aynı zamanda birlikte çalıştığım bazı Meksikalılara bakıyorum. Gece gündüz iş. Bana tek kelimeyle açıkla dersen sana direkt karınca derim. Direkt yani. Gecelerini gündüzlerine katıp çalışıyorlar. Belli bir amaç içerisinde aynı tempoda, aynı enerjide herkesin küçük de olsa, büyük de olsa bir amacı var. Kimisi işte on altı yaşında burada okula gidiyor. Sabah okul. üçte okuldan çıkıyor, beşte işe başlıyor. Akşam dokuza kadar haftada altı gün bu şekilde çalışıyor. Bu kız on altı yaşında. Başka yirmi yaşında bir kız daha var. Bak kızlardan örnek veriyorum. Onları küçümsemek için değil, çalışma arzusuna, hissiyatı aslında takdire şayan olduğu için. Gündüz bir restoranda çalışıyor. Oranın kahvaltısını, öğle yemeğini hallediyor. Akşam geliyor bizim restoranda devam ediyor. Bütün gün, beş gün boyunca haftada çift mesai, bazen altı gün. Sabah sekiz, akşam dokuz, on. Her gün. Düşün, başka yaptığın hiçbir şey yok, sadece iş. E ben bunları görünce çalışma tempomun aslında geride kaldığını görüyorum. Yani on altı yaşında bir kız sabah sekizde okula gidiyor, akşam dokuza kadar hiç durmadan hayatına devam ediyor. Okul, iş. Bir tarafa bakıyorum, seneler geçmiş, tempo hala aynı, kaybolmuş hayatlar, potansiyeller burada, hayatlar burada. Diğer tarafa bakıyorum, hiç durmadan çalışma, bir açlık, hep o ağzında kan, o kurdun hiç doymadan devam ettiğini görüyorum. Böyle tünelin sonunda çok az bir ışık, böyle kristalli gelen o ışığı onları motive etmesi, sürekli koşması tabii ki de seni de motive ediyor. Ben sonra kendi hayatıma bakıyorum, yirmili yaşlarımı dolu dolu yaşadım. Çalıştım, partiledim, Avrupa'yı gezdim, bilgisayar oyunları oynadım. İçimden nasıl geliyorsa öyle yaşadım. Son beş senede yirmi beş yaşından sonra Amerika hayalim için yaşamaya başladım. O hayal için her gün bir şeyler yapmaya başladım ve sonunda bu hayal bir şekilde gerçekleşti. Geriye dönüp baktığımda hiçbir pişmanlığım yok. Sonuçta yaptığım hatalarda, doğrularda bugün beni ben yaptı. Benim şu anda kendime her zaman hatırlattığım şey sürekli aç kalmak. Evet, Amerika para konusunda oldukça ödüllendirici. Çalışan parasını kazanıyor ama bu kazandığın parayla önünde bir dünya engel oluşuyor. Bu parayı nereye harcadın, bu parayla ne yaptın, günün sonunda her şey buna bağlanıyor. Ben belki birçok Amerikan'dan az kazanıyorumdur şu anda ama baktığın zaman durumum belki de birçoğundan daha iyidir. Neden?
Ödediğim ev taksidi yok, araba taksidi yok, çocuk kreş masrafı yok. Banka hesabım ekside değil, borçta değilim. Sürekli onlar gibi tüketmiyorum. Her ay faturalarımı ödedikten sonra kalan parayı direkt biriktirme hesabıma atıyorum. Yani tam yalan söylemeyeyim, yüzde yirmisini falan harcıyorum. Şöyle bir zaafım var benim de, iyi giyinmeyi seviyorum. Özellikle sporda hem motive ediyor hem de daha fazla çalışmanı sağlıyor. Ama faturalar ödendi. Geriye bir miktar kalıyor. Bu miktarın yüzde yirmisini kadarını harcıyorum. seksenini direkt biriktirme hesabı. Biriktirme hesabından kastım iki tane banka hesabı var. Birisine çalışınca kazandığım para yatıyor. Diğer hesap başka bir bankanın hesabı. Orada sadece giriş var. O bankanın hesabı biriktirme hesabı. Oradan para çıkışı yok. Sadece giriş var. Orası geleceğim. Yani onun dışında masraflar minimumda. Tek yaptığım şey spor, iş ve boşluk bulduğum gibi böyle hemen heyecanla içerik üretimi. Bazen tanıştığım insanlar dışarı çağırıyor. Hepsine hayır diyorum. Evet dediğim anda ya spordan kaybediyorum, ya para kaybediyorum, ya da izleyici kaybediyorum. İşte insanların dediği şey ya işte biraz hayatı yaşamalısın, çok sıkıcısın vesaire. Ben eskiden buna üzülürdüm böyle ya gerçekten sıkıcı falan ama dediğim gibi yirmili yaşları dolu dolu yaşayıp gördüğüm zaman şu anda yani o hayatın bir şey getirmeyeceğini, bir yere gidemediğini görüyorsun. Ve onları görüp, görüp deneyimledikten sonra insan sadece çalışıp istediği hayatı yaşamak, başarmak istiyor. Ve başarmak için neleri yapman gerektiğini biliyorsun aslında. Evet, belki hayatım onlara sıkıcı gelebilir ama <laughs> benim içimde gerçekten, gerçekten ben çok daha mutluyum. Onlarla gidip bir şeyler yaptığım zaman ya işte video çekebilirdim, çalışıp para kazanabilirdim veya ne bileyim mesela o gün alkol aldıysan ya keşke içmeseydim öbür gün daha iyi antrenman yapardım gibi sürekli o düşünceler bastırmaya başlıyor. Başka hiçbir şey yapasım gelmiyor içimden. Başarmak istiyorum. Başarmak için buradayım. Bu ülkeye onun için geldim. Aç bir kurt olarak direkt gelip burada bir hayal için geldim ben de. O void'in beni çekmesini istemiyorum. Onlar gibi olmak istemiyorum. Yani üç beş sene neyse disiplinli bir şekilde sürekli tekrar edilince oraya geleceğini bildiğim için hiçbir şekilde vazgeçesim veya o tarz aktiviteler yapasım yok. Yani benim her zaman dediğim gibi sıkılmadan, pes etmeden her gün küçük küçük adımlarla bir gün elbet o hayal gerçekleşecek. Düşündüğüm zaman da O tarz işte festival hayatı, işte barlar vesaire, işte boşa vakit hayatı yaşamak mı istersin? İşte yirmi sene boyunca öyle bir rahat, konforlu mu bir hayat istersin? Yoksa beş sene gerçekten dişini sıkıp kendini inşa edip bir birikim oluşturup bir iş kurup fırsatlar yaratıp hayalini yaşamak mı istersin? Fedakarlıklar olmadan hiçbir şey olmuyor. Yani ben de şu an altıncı ayımı böyle tamamlamış oldum. Açıkçası hala geldim gibi açım, mutluyum çünkü hedefime doğru gittiğimi biliyorum. Bu da beni çok motive ediyor. Mutluyum, çekimler devam ediyor. Mutluyum, sporda daha iyiyim. Çalışıyorum, para kazanıyorum. Bu videoyu da çekmemin amacı, yani şu an altı ay bitmiş. Yeni bir başlangıç sonuçta. İleride dönüp bakıp işte nereden nereye geldiğimi, nasıl bir düşünce yapısıyla çalıştığımı, iki sene sonra dönüp baktığımda şu anki halime belki de gülmek istiyorum yani. Böylelikle Amerika'daki altıncı ayımın sonuna gelmiş olduk. İşte ilk ay gel, yerleş, ondan sonra bir düzen kur derken rutin başlıyor. Çalış çalış moduna giriyorsun. İnsan bir hedef için, bir amaç için yaşayınca gerçekten mutlu hissediyor kendini. Buraya niye geldiğimizi veya ne için yaşadığımızı hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. İnsan bir hedef için, bir amaç için yaşayınca gerçekten kendini iyi hissediyor. Özellikle böyle küçük küçük gelişmeler gördüğün zaman tadından yenmiyor yani. Bundan bir sonraki videoda da YouTube'daki ilk senemden bahsedeceğim. Bu kanalı oluşturalı tam bir sene oluyor. O videoda da bulacağım bir dünya değerli bilgiler olacak. Hala abone değilsen abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsin. Aynı zamanda videoyu beğenip görüşlerini bana iletmen algoritma için çok önemli. Bana bu şekilde destek olabilirsin. Aynı zamanda tabii ki olumlu görüşlerin beni çok mutlu ediyor. Emin ol, bir gün hepimiz başaracağız. Görüşürüz.
I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing which is one from the other. 'Cause it doesn't mean so much in the end.